Halime bir avuç su verdi elime. Biterse gözyaşın al geri, doldur tekrar yerine. Deniz ve Mehtap sordular seni.
Bir susar mısın?
Aa.
Aha geldi.
Kıyafetini niye değiştirdin sen?
Akşam yemeğine geldiğim için yine.
Burada oturması gereken kişi sen değilsin ki.
Ama ben kazandım.
Kalkar mısın oradan?
Kalkmıyorum.
Oradan kalkar mısın?
Kalkmıyorum.
Kalkmıyor musun?
Kalkmıyorum. Kalkmıyorum.
Efendim Murat.
Neticede ee, bu programda nedir?
Nasıl, keyfiniz yerinde mi bari?
Hayır, bu programda nedir? Bir yarışma vardır.
Keyfiniz yerinde mi?
Yemeği, yemeği bize hediye ettiler.
Evet öyle görünüyor çünkü bayan sürekli gülümsüyor.
Oturup yemek yiyoruz. Evet, gülüyorum, mutluyum, gayet huzurluyum.
Neye gülümsüyorsun sürekli sen? Nasıl gayet huzurlusun?
Akşam yemeğine çıktım, gayet mutluyum.
Burada huzurlu olamazsın sen.
Evet, neden?
Burada mutlu olamazsın sen.
Mutluyum gayet.
Adamı ne yaparlar biliyor musun?
Ne yaparlar canım? Ne yaparlar canım?
Buranın on iki saat olduğunu biliyorsun değil mi?
Evet.
Böyle yaparım seni.
Ay Mehtap bayılıyorsun ya. Of, bayılıyorsun ya. Şov yapmaya bayılıyorsun ya.
Buyur Murat.
Gerçekten bayılıyorsun ya.
Buyur.
İşte tam sana yakışan hareketler.
Devam edebilirsiniz.
Tam sana yakışan hareketler.
Devam edebilirsiniz.
Tam sana yakışıyor. Evet.
Devam et.
Orada tutturuyordun Tankut'la da beni yollayın diye. Hayrola? Ne çabuk unuttun. Siz devam edin en hareketli parçasından. Gerçekten en hareketli hadi göbek atalım. Samimi söylüyorum, en hareketli.
Ayrıldı mı?